Bugün efsanevi boksör Muhammed Ali'nin dönemin başbakan yardımcısı olan Necmettin Erbakan'ı İstanbul'a gelip ziyaret ettiğini ve beraber namaz kıldıklarını biliyor muydunuz? Tarihte bugüne hoş geldiniz. Bugün 1 Ekim 2025. 1974 yılında bütün dünyanın ringdeki danslarını keyifle izlediği efsanevi boksör Muhammed Ali, Amerikan Müslüman lider Wallace Muhammed'in ricası üzerine İstanbul'a gelmiş ve dönemin başbakan yardımcısı Necmettin Erbakan ile buluşmuştu. Ali'yi Atatürk Havalimanı'nda binlerce kişi karşılamış, ertesi gün ise yüz binler Sultanahmet Camii'nin önüne akın ederek onun Erbakan ile olan buluşmasına tanıklık etmişti. Camide birlikte namaz kılan ikili birbirlerini kucaklamış, Muhammed Ali Erbakan için ilk kez beyaz bir liderle kucaklaştım demişti. Necmettin Erbakan ise olaydan 2 yıl sonra yeni doğan oğluna Muhammed Ali ismini vermişti. Her gün tarihin tozlu sayfalarını aralıyoruz. Yarın tarihte ne olduğunu öğrenmek için takipte kalın.